E, fakat mesela biz ideolojiyle, sosyalizmle e, ve parti ideolojisiyle e, tanış olduktan sonra bu e, bireysel etkileri kendi üzerimizden atmaya başladık. Yani yavaş yavaş hala çalışıyoruz. E, ondan sonra mesela partinin ideolojisini benimsedik. E, bir zamandan sonra artık bu kapitalist sistemin e, sadece konuşmakla veya teoriyle insanlar üzerindeki etkisinin bitmeyeceğini gördük ve silahlı mücadeleye irademizi verdik. Ee, yine dediğim gibi Bagok'tan katılım yaptık.
Gerillayı nasıl tanıdınız? Burada Botan'daki özellikle mücadele nasıl gelişiyor? Ee, biraz anlatabilir misiniz?
Gerillayı e, çok mesela şehir hayatında Gerilla'yı kliplerden tanıyorduk. Mesela böyle videolardan falan tanıyorduk. E, fakat sonra katıldıktan sonra Gerilla'yı daha çok yaşamaya çalıştıktan sonra e, yani böyle nasıl diyeyim, çok hoş bir şeydir mesela. Esasen de mesela yoldaşlık ilişkisi ara gerillalar arasında bizim aramızda mesela en çok yani do, insan doymuyor mesela yoldaşlık ilişkisinden. Evet. Buradan e, xalqıma, sevdiklerime ve bütün xalqlara devrimci ruhumla e, salamlarımı göndərirəm. Başta Azərbaycandakı yoldaşlara e, artıq məsələ e, dayanıb bir şeylər, dayanmaqla bir şeylər etmək olmaz. Yəni çalışmaq lazımdır ki, sosializmi daha çox özlərində mənimsəsinlər. Sosializmi daha çox yaşamağa çalışsınlar ki, sosializm e, öndərliyin də dediyi kimi sosializm də insan insanlıqda isrardır. E, o yüzden də ona görə də sosializm yolunda nə gerekirsə onu eləməyə başlasınlar. Ki bir zamandan sonra onsuz da bu sistem sizə bir şey bəxş eləməyəcək.